Evet, fonksiyonumuz bir periyodik bir fonksiyondur arkadaşlar. Fx eşittir fx artı a 6 olması fonksiyonun 6'da bir devrettiğini, yani periyodun 6 olduğunu ifade etmektedir. O zaman f1, f2, f3, f4 ve f5'e baktığımız zaman bu zamana kadarki değerleri de yazalım. 1'in görüntüsü 2'dir. F2'nin görüntüsü, 2'nin görüntüsü burasıdır. Bakın burada da benzerlikten kaynaklı olarak yapabiliriz. Benzerlik oranı 1'e 2 olduğu için şu parçanın şunun oranı da 1'e 2 olacaktır. 4'ten 2'ye bu mesafe 2 olduğu için bu oranın da 1'e 2 olması için buranın da 1 olması lazım. 1'e 2 olması lazım bu oranın. Peki o zaman bu görüntünün ne olduğunu, 2'nin görüntüsünün ne olduğunu bulacağız. Zaten şu değer 2 ise bir birim arttırdığım zaman bunun görüntüsünün 3 olduğunu görürüz. F3 dediğimiz değer 3'ün görüntüsü 4'tür. F4 dediğimiz değer şu değerle aynıdır. Simetrik bir yapıya sahiptir. Oradan dolayı bu da 3'tür. F5 dediğimiz değer de 5'in görüntüsüdür. O da 2'dir. F6 dediğimiz değer ise 6 dediğimiz değer de 0'a eşittir arkadaşlar. 6'nın görüntüsü de 0'dır. F0 dediğimiz değerde 0'ın görüntüsü nedir? O da 0'dır. Yani şunu görüyoruz. F5'ten sonra, yani şu uzunluk 6 olduktan sonra yine tekrarlıyor. Evet, bu uzunluk hep 6'da bir tekrarlayacak. Peki bunların toplamı nedir? 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 3 daha 12, 1 daha 13. Bunların toplamı 13'tür. 13'tür. O zaman biz 0'dan 5'e kadar altılı altılı gruplarsak, bunları altılı altılı grupladığımız zaman F0'ı tabi saymayacağız burada. Çünkü F1'den başlatmış. F0'ı saymayacağız. F0'ın zaten 0 olduğunu biliyoruz. Önemli değil. F0'ı saymasak da şuna denk düşecek. F1, F2, F3, F4, F5 ve F6'yı baz aldığımızda bu toplamda zaten 6'da 1 devrettiği için bu toplamın sonucu da 13 olacaktır. Bundan sonra F7, F8 bunların toplamı da 13'tür. Tabi 6 6 arttığı için en son F96'ya 6'nın katıdır. 6'nın katından F7 dediğimiz ifade 1'e 6'nın katlarını, 6'nın bir katını ilave ediyoruz. Sonra F7'den sonra 1'e 6'nın 2 katını ilave ediyoruz. Bu şekilde baktığımız zaman F100 nedir? 1'e 6'nın kaç katını ilave edersek hani buna yaklaşmış oluruz. 6'nın 16 katına 96 1 ilave ettiğimiz zaman burası F97 olacaktır. Sonra F98, sonra F99, sonra da F100 gelecektir.
F100 gelecektir. Bir kere şuraya kadar bundan bir öncesi ise F1 artı 15 çarpı 6'ya kadar, yani 90 91'e kadar, F91'e kadar gidecektir. Öncelikle burada kaç tane şöyle grup vardır ona bakacağız. F1 dediğimizi de 1 artı 0 çarpı 6 olarak düşünürsek, bakın 0'dan 15'e kadar 16 tane grup vardır. 16 tane grubun her birinin sonucu 13'tür. Artı bir de şu toplam gelecektir arkadaşlar. F97 dediğimiz F1 ile aynıydı. F1'de 1'dir. Artı 1. F98 3'tür. F98 de F2 ile aynıdır. O da 3'tür. F99 da F3 ile aynıdır. 4'tür. F100 de F4 ile aynıdır. O da 3'tür. Bu toplamı da ilave edeceğiz. 16 ile 13 çarparsak 208 çıkacak. 1, 3 daha 4, 4 daha 8, 3 daha 11'dir. 208, 11 daha 219 çıkacaktır. Sonucumuz cevapta C, B şıkkıdır.